Merhaba. Bugün şarkımızı mute tekniğiyle çalacağız. Mute tekniği avucumuzda sağ elimizin çaldığımız elin avucuyla telleri kapatarak çalma, sesleri kesme, bu şekilde çalınıyor. İlk bölüm böyle çalacağız, sarı bölümü. Hazır. Yavaş çalıyoruz. Normalde bütün bölümler üçer kere çalınıyor ama biz ikişer kere çalalım. Hazır. Son. iki, üç, dört.
Açık çalıyoruz. Şimdi yeni bölüme geçmeden önce bir açıklama yapmak istiyorum. Şarkının melodisini kalın la'dan çaldık. Şimdi onun bir oktav incesi üçüncü tel ikinci perdede olan la'dan çalacağız. Ona geçmek için de ara melodiyi kullanıyoruz. Yani beşinci tel üçüncü perdedeki do notasıyla başlıyoruz. Hazır. Son, iki, üç, dört. Şimdi de üçüncü tel ikinci perdedeki la'dan bir oktav incesine birinci tel beşinci perdedeki la'ya geçtik ve melodimizi buradaki la'dan çalacağız. Ama biz buradaki pozisyon gereği, pozisyonun zorluğundan gereği onu ikinci tel onuncu perdeden almış olacağız. Şöyle göstereyim. Buradan itibaren çalacağız. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazır. Son, iki, üç, dört.
Ve buradaki la ile de birinci tel on yedinci perdedeki la ile de toplam gitarda la bir, la iki, la üç ve dört tane la sesine ulaşmış oluyoruz. Ve finali yapıyoruz. İyi çalışmalar.